Coin Tery YouTube kanalından herkese selamlar, merhabalar. Bu videomuzda sadece haber takibi yaparak bile nasıl yatırımlarınızda daha başarılı olabileceğinizi sizlere dilim döndüğünce anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Elbette ki teknik analiz bilmek, temel analiz bilmek bunlar oldukça önemli şeyler. Ancak sadece güncel bir şekilde haber takibi yaparak bile yatırımlarınızda başarılı olma ihtimalinizi oldukça arttırabilirsiniz arkadaşlar. Bu video kapsamında sizlere birkaç farklı siteyi önereceğim arkadaşlar. Bu siteleri kullanarak sizler de güncel bir şekilde haberleri hızlı bir şekilde takip edebileceksiniz arkadaşlar. E, şimdi vakit kaybetmeden videomuza geçmek istiyorum. Ancak öncesinde bu tarz içeriklerin devamı için lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bize destek olmak için videomuza bir beğeni bir de güzel yorum bırakabilirsiniz. Haydi şimdi vakit kaybetmeyelim ve videomuza geçelim. Evet, tekrardan selamlar. Az önce girişte de belirtmiş olduğum gibi sadece haber takibi yaparak bile nasıl para kazanabileceğinizi sizlere anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Bunun kapsamında da birkaç siteyi sizlere aktarıyor olacağım. Sizlere söyleyeceğim ilk site, önereceğim ilk site e, Kripto Panik olacak arkadaşlar. Bu sitede güncel bir şekilde haberleri paylaşıyorlar. Birçok farklı sitedeki haberleri güncel bir şekilde harmanlanmış bir şekilde bu sitenin içerisinde bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Sağ kısımda fiyatlanmalar yer alıyor. Bunun dışında e, trend olan haberler vesaire yer alıyor. Bütün haberler, işte son haberler, blog yazıları vesaire yer alıyor. Hemen sağ kısmında da yükselen haberler yer alıyor. Bullish haberler, bearish haberler, yani yükselişe sebebiyet verecek veya düşüşe sebebiyet verecek haberlerde yer alıyor arkadaşlar. Bu siteyi kullanarak güncel haberleri takip edebilirsiniz. İngilizce bir site, evet global bir site, ancak hemen zaten sağ tık atarak da Türkçe diline çevirebiliyorsunuz arkadaşlar. Eğer İngilizce de bilmiyorsanız bu şekilde de bu siteyi kullanmanız sizler için yararlı olacaktır. Örnek olması açısından bullish bir habere bakalım. Gördüğünüz gibi burada mesela çok trendde olduğunu gösteren yedi işaret var. Buna basıyorum ve haberin genel olarak başlığını vesaire burada bizle paylaşıyor. Ripple S E C'e karşı açtığı davayı kazanırsa X R P'ye ne olur şeklinde bir haber paylaşılmış arkadaşlar. Buna tıkladığınız zaman haberin kendi sitesine sizi yönlendiriyor. Yine İngilizce bir site ama sağ tık atarak Türkçe'ye çevirebilirsiniz. Buradan da güncel bir şekilde haberleri takip edebiliyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten güzel bir site ve kullanmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Bunun dışında bizler de Twitter ve Telegram kanallarımızda güncel bir şekilde haberleri sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Twitter ve Telegram kanallarımızın linki de açıklamalar kısmında yer alıyor. O linklerden de kolaylıkla bizleri takip edebilirsiniz. Arkadaşlar sizlere belirtmek istediğim, söylemek istediğim bir diğer site ise CoinMarketCal arkadaşlar. Bunu bir aslında takvim gibi adlandırabiliriz. Burada projelerin veya borsaların yakında gerçekleşecek olan etkinliklerini takip edebiliyorsunuz arkadaşlar. Hemen bu kısımdan dilediğiniz projeyi veya coin'i seçiyorsunuz. Ardından buradan bir tarih belirlemeniz gerekiyor. Buradan arama kısmına baktığınız zaman yakın zamanda hangi projenin ne gibi bir etkinliği olduğunu kolaylıkla bulabiliyorsunuz. Bunun dışında hemen categories kısmında arkadaşlar buradan hangi etkinlikleri istediğinizi seçebiliyorsunuz. Örneğin airdrop etkinliklerine buradan ulaşabiliyorsunuz.
veya burn etkinliklerine buradan ulaşabiliyorsunuz. Bildiğiniz üzere bir projede yakım işlemi gerçekleştiriliyorsa dolaşımdaki arzı azalıyor ve dolayısıyla o anki değerinde bir yükseliş meydana geliyor. Bu şekilde olan haberleri ve etkinlikleri de güncel bir şekilde takip edebiliyorsunuz. Ve bunun dışında borsaların etkinliklerini de buradan takip edebiliyorsunuz. Exchange kısmından arkadaşlar dilediğiniz borsayı seçerek de buradan incelemenizi yapabiliyorsunuz. Tabii ki bu kadar incelemeyle yetinmeyin. Hemen burada haberleri güncel bir şekilde takip ettikten sonra bir TradingView'a girin. En azından destek direnç noktanızı belirleyin. Trend çizgisi çizin. Buna göre alımlarınızı şekillendirin arkadaşlar. Bu sayede yatırımlarınızda başarılı olma ihtimaliniz daha da yükselecektir. Arkadaşlar bu kısımda ufak bir örnek vermek istiyorum. Geçtiğimiz günlerde X R P ile ilgili bir videoyu YouTube kanalımızda sizlerle paylaşmıştım. Toplamda bir milyar X R P'nin kilidi açılmıştı ve bunu da Whale Lord paylaşmıştı. Normalde X R P'ye ait emanetçi hesaplarda bu kilitler zaten her ay açılabiliyordu. İnsanlar bunu garipsemiyordu. Ancak yeni yılın ilk gününde ve bilinmeyen kaynaklardan X R P'nin kilidinin açılması haberi büyük bir yankı uyandırmıştı arkadaşlar. Ben de bunu zaten YouTube kanalımda sizlerle paylaşmıştım. X R P yatırımcılara dikkat şeklinde de sizlere uyarmak adına bir kapak yapmıştım arkadaşlar. Bundan birkaç saat sonrasında X R P'de bir anda yüzde on ikilik on üçlük ciddi bir düşüş yaşanmıştı arkadaşlar. Bunun gibi olaylar e, maalesef ki yaşanabiliyor. Bu yüzden haberleri güncel bir şekilde takip etmemiz gerekiyor. Güzel haberlerden sonra piyasada güzel yükselişler gerçekleşebiliyor projelerde. Ancak kötü haberlerden sonra ise bir o kadar düşüşler yaşanabiliyor. Yine bir başka açıdan örnek vermek gerekirse Solana'yı örnek verebiliriz. F T X'in çöküşünden sonra inanılmaz bir düşüş yaşamıştı arkadaşlar. Bunun sebebine baktığımız zamansa F T X'in eski C E O'su S B F'nin e, ciddi manada Solana'yı desteklemesiydi ve yatırımcılarından bir tanesi olmasıydı. Bunun gibi haberler piyasaya yön veriyor diyebiliriz arkadaşlar. Bu yüzden haberleri güncel bir şekilde takip etmek de bizler için oldukça önemli. Son olarak belirtmek istediğim farklı bir nokta daha var arkadaşlar. Yatırım yaptığınız veya yapmayı düşündüğünüz projeleri Twitter hesaplarından ve diğer sosyal mecralardan e, takip etmeye özen gösterin. Özellikle projeler Twitter hesaplarını güncel bir şekilde kullanıyorlar arkadaşlar. Bu bağlamda o projeleri Twitter'dan takip etmeniz ve bildirimlerini açmanız önemli. Örneğin bir gün bilgisayarınızın başında oturuyorsunuzdur ve piyasayı takip ediyorsunuzdur. Güncel bir şekilde tweet geldiği zaman, bir projeden bir haber çıktığı zaman arkadaşlar hemen bir borsaya girişinizi yapın hızlı bir şekilde ve bakın henüz fiyatlanmadıysa haberin yönüne doğru long veya short işlem açabilirsiniz. İşlemlerinize bu şekilde yön verebilirsiniz arkadaşlar. Ve son olarak değineceğim bir kısım daha olacak. O da borsaların düzenlemiş olduğu etkinlikler. Airdrop etkinlikleri vesaire de elbette ki etkili olabiliyor. Ancak ön satışlar ve launch pool'lar, launchpad'ler oldukça etkin olabiliyor arkadaşlar. Binance ve Bitget üzerinden örnek verecek olursak bir launch pool veya launchpad etkinliğine katılmanız için B N B veya B G B satın almanız ve stake etmeniz gerekiyor. Bunun için de insanlar bu etkinliklere katılmak için B N B veya B G B satın alabiliyorlar arkadaşlar. E, bu dönemlere de dikkat edebilirsiniz. Alım arttığı için talep arz dengesinden dolayı da bu coinlerin fiyatında yüzde ikilik üçlük bir yükseliş gerçekleşebiliyor. Bunlara dikkat ederek de yatırımlarınızda başarılı olma ihtimalinizi daha da arttırabilirsiniz. Evet arkadaşlar, benim genel olarak bu videoluk anlatacaklarım bunlardı. Sadece haber takibi yaparak bile çok güzel bir şekilde para kazanabileceğinizi sizlere anlatmaya çalıştım. Umarım ki sizler için faydalı ve yararlı bir video olmuştur. Bu tarz içeriklerin devamı için lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. E, ayrıca bize destek olmak açısından kanal e, ayrıca bize destek olmak için videomuza bir beğeni bir de güzel yorum bırakabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmeye dek, e, bir başka videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.